Herkese merhabalar. Bu videomuzda yarın itibariyle gerçekleşecek olan yirmi üç Ağustos iki bin yirmi beş yılının Başak Burcu yeni ayını sizlerle paylaşıyor olacağım. Başak yeni ay biliyorsunuz ki yeni kararlar, yeni düzenler ve olasılıkları hayatımıza davet eder. Başak Burcu'nun kendi ana temasıyla beraber bugüne kadar gündelik hayatımızdaki düzen ve düzensizlik konuları, sağlık ve sağlıksızlık, e, sağlıkla ilgili e, var olan problemlerimiz, e, temizliğimiz, arınma e, gibi veya bizim daha böyle geniş kapsamlı düşünebileceğimiz, analitik düşünebileceğimiz veya her şeyin daha mükemmel olmasını düşünebileceğimiz duygusal geçişlerden de aynı zamanda geçiyor olacağız. Bir o kadar da iletişimle olan e, diyaloglarımızı e, bir nevi e, daha e, iyileşmiş, daha törpülenmiş, daha hedef, hedef ve ideallerine, e, hedef ve ideallerinde kendini gösterebilen e, ve iletişim kurabilen e, bir noktaya bizi Başak Burcu yeni ayı getirecek. Yeni ay, e, Başak Burcu yeni ayında e, denge kurmak, e, kendimizle olan savaşı bitirmek, e, gündelik hayatımızdaki belirsizliklerin bizde yaratabileceği öfkeyi dindirmek e, önemli etkilerden bir tanesi. Ve aynı zamanda e, baktığımız zaman e, Başak Burcu yeni ayında hiç beklemediğimiz bir eril enerjinin ya da çok iyi tanınmış e, insanlar tarafından tanınmış birinin e, bir bilgi kirliliği olabilir, e, ticari faaliyeti olabilir. Hiç beklenmedik ya da kanuni bir takım gelişmelerle alakalı e, bir konusu olabilir. Hiç beklenmedik olayların, sürpriz gelişmelerin hayatımızda, e, gündelik hayatımızda iki hafta boyunca ne yapabiliriz? Tanıklık edebiliriz. Ve aynı zamanda e, iş ortaklığınız olsun, ikili ilişkiler olsun, e, duygusal e, kırgınlıkların, hayal kırıklıklarında aynı zamanda bu süreç içerisinde olabileceği olasılığını aslında Başak Burcu yeni ayı e, ne yapıyor? E, hayatımızda olabileceği olasılığını söylüyor. E, Geçmişle alakalı kafa karışıklığı yaşayacağız. Bir o kadar da hayatımızda geçmişi önümüze serecek, e, tekrarlanabilecek olaylar hayatımıza e, gelebilir. Ama Başak Burcu yeni ayında ne yapmalıyız? Geçmişi bir kenara bırakarak, e, gündelik hayatımızda akışta kalarak, e, e, belki sanat becerimizi, e, belki birazcık daha sorumluluklar alarak hayatımızda ilerleme e, kaydetmemiz ya da olgunlaşma, e, olgunlaşarak birazcık daha e, analitik düşünerek, daha böyle e, sistematik düşünerek hareket etmemizi Başak Burcu yeni ayı bekliyor. Sağlığımıza dikkat etmeliyiz. Özellikle su ve benzeri e, konular ya da denizle alakalı konuların gündem konusu olabileceği veya bununla, bunlarla alakalı kısıtlamaların e, olabileceği etkisi e, anlık haritada e, veriliyor. Evlerle, ev ve hane, ailelerle alakalı da köklü bir değişikliğin, e, belki e, sevdiğiniz birilerinin, eril bir enerjinin e, kaybının veya kay, kaybının veya kayıp olmanın diyelim e, haberlerini de bu tarihlerde ne yapabilirsiniz? Duyabilirsiniz. Belki de gayrimenkul dediğimiz, yani hane ve hane içi e, değişiklikler, bir yere taşınmayla alakalı konu başlıkları da olabilir. E, tekrardan yeraltı sallanmaları, yani deprem gibi e, bir takım yerlerde sarsıntılar da e, ne yapabiliriz? Duyabiliriz. E, Başak Burcu bir önceki dolunayda, e, hatta ondan önceki yeni ayda da e, hep bir vurgu vardı haritalarda. Bu vurgu çok sıklaşmaya başladı. Para, nakit gelir akış. Para ve nakit gelir akış ve bununla ve paraya olan güven, paraya olan e, kontrol olabilir, bağımlılık olabilir ve özgüven konusu. E, buraya bunun harita bunu e, yaklaşık ben herhalde iki üç aydır e, çok belirgin e, gösteriyor. O yüzden nakit gelir akışı yaratmak, nakit gelir akışı ile alakalı gündelik hayatımızda e, bir takım sıkıntıların e, var olabileceği, o yüzden harcamalarımıza e, dikkat etmemiz gerektiğini, yani zevki harcamaları e, kısıtlamamız birazcık gerektiğinin de altını e, çizmek istiyorum. Belki bu tarihlerde kısa yolculuklar yapılabilir. Kimileri terfi edebilir. E, çok güzel terfilere imza atabilir. Bir takım belirsizliklerin belirgin hale e, geldiği bir dönem olur. E, bu tarihlerde e, evlilik ve evli, evlenme teklifleri alıp ünvan değişikliği yaşayabilen e, kişilerden bir tanesi de sürpriz bir şekilde ne yapabilirsiniz? Olabilirsiniz. Ve gıda, gıda zehirlenmesi, hormonlarla alakalı ve suyla alakalı e, zehirlenmelere karşı e, ne yapmak lazım? Dikkat etmek lazım. Bugünlerde e, uzun vade ilişkilerinizle ilgili yaralarınızın aynı zamanda depreştiği bir konular e, gündem konusu olabilir ve birlikteliğiniz tam anlamıyla size randıman veremeyebilir. E, bunları ne yapabilirsiniz? Bu tarihler içerisinde yaşayabilirsiniz. Hukuk ve kanuni ya da yüksek öğrenimle ilgili hiç beklemediğimiz e, sürpriz gelişmeler bizlerin bize iyi hissettirebilecek sürpriz gelişmelere de bu tarihlerde ne yapılabilir? İmzalar atılabilir. Evet, Türkiye haritasına göre ise e, bir takım gizlilikler, e, gizlilikler arkasında bir takım sürü, e, kararlar e, olabilir. Hastaneler ve hapishaneler e, gibi gizli servislerle ilgili ve gizli düşmanlıklara Türkiye açısından ne yapmak lazım? E, dikkat etmek lazım. E, bu Başak Burcu yeni ayında bizlerin e, göremediği kapılı kapılar arkasında gelişen gündemlerin de tetiklenebileceğini e, ve dış politik kulislerinin de yoğunlaşabileceğinin e, altını e, ne yapıyor? Harita aslında çiziyor. Özellikle e, dış ilişkiler, hukuk alanında sürpriz gelişmeler söz konusu da olabilir aynı zamanda ve ani uluslararası kararlar, dış politikalarda şok edici açıklamalara da biz bu tarihlerde ne yapabiliriz? Ee, tanıklık edebiliriz. Umarım, umarım tekrardan ki biz haberlerde duyuyoruz yurt dışında, Çin'de, birkaç ülkelerde salgınların başladığını, aslında bizim ülkede de gizliden gizliye üç tane salgın isminin var olabileceğini duyuyoruz. Ama burada da haritada söylüyor bunu, salgın e, sağlık konusunun alarm çaldığını ve salgın ve gizli hastalıklara topluma yansıyan sağlık krizlerinin kapıda olduğunun e, altını ne yapıyor? Başak Burcu yeni ayı e, aslında bizleri bu konuda uyarıyor. Bir takım e, gündelik hayatımızda zorlanmalar, belirsizlikler bizleri ne yapabilir? Yükseltebilir, dengemizi bozabilir. O yüzden hizmet alanlarıyla ilgili de e, Bir takım belirsizlikler ya da yaptırımlar, kısıtlamalar da e, söz konusu olabilir. Evet. Ve daha çok bayan, yani e, kız çocuklarıyla alakalı e, konular, özgürlük alanlarıyla ilgili konulara da biz bu tarihlerde ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Detaylara dikkat etmek lazım bu tarihlerde. İki hafta boyunca detaylara dikkat etmek lazım. E, kendimizi geliştirebiliriz. Daha böyle perspektif, daha analitik e, düşünebiliriz. Ya da e, kaybettiğimiz e, bir takım hmm, e, aşırı düşünmekten ya da konsantrasyondan e, uzak durmaya bu tarihlerde çalışabiliriz. Küçük adımlar atabiliriz. Hayatımızda küçük küçük adımlar atıp, tohumlarını atıp e, ilerleyen zamanda fazlasıyla ne yapabiliriz? Sonuçlarını hayatımıza getirebiliriz. Ve Başak Burcu yirmi iki, e, bugün Güneş e, Başak Burcu'na geçti ve e, otuz gün boyunca Başak Burcu'nun edasıyla e, bizlere eşlik ediyor olacak. Hepinizin e, doğum Başak Burcu e, doğanların e, doğum gününü kutluyorum. E, bilmeniz gerekir ki yıllık döngünüz başladı. Kendinizi gözden geçirmek, niyetlerinizi belirlemek için mükemmel zaman. Yıllık döngü almak isterseniz bu postun altındaki telefon numaramla iletişime ne yapabilirsiniz? Geçebilirsiniz. Başak Burcu yeni ayının en önemli yan olumsuz taraflarına bakacak olursak eğer, yargı, eleştirisel enerjiden, mükemmel olmaktan ya da mükemmel olmaya çalışmaktan hem kendimizi hem de çevremiz için önemli bir etki. Yargı aslında bizi durdurabilen en önemli etkilerden bir tanesi. Yargıdan, eleştiriden, ayrıntıda boğulmaktan, mükemmel olmaktan ne yapmalıyız? Kendimizi uzak tutmaya aslında çalışmalıyız. Evet, yükselen burçlarınıza göre etkilerini paylaşacak olacaksak eğer, sağlık, günlük rutinleriniz, iş planlamasına yükselen Koç burcunun dikkat etmesi lazım. Ee, belki biraz gündelik hayatınızda ne yapabilirsiniz? Zorlanabilirsiniz, aldanabilirsiniz, sorumluluklarınız artabilir. Ee, ama e, ne yapmak lazım? Eleştiriden ve uzak, eleştiriden, e, eleştirisel yapıda olmamaya, anlık kararlar vermemeye e, dikkat etmek lazım. Yükselen boğaya baktığımız zaman e, bir bayan e, ya da e, dişil enerji hakimiyetiyle alakalı bir takım konular söz konusu olabilir. E, yaratıcılığınız veya hobileriniz veya ilişkilerle ilgili e, detayın önem kazandığı, özgürlük alanınızın özel, önem kazandığı bir e, yeni ayla karşı karşıya kalacaksınız. E, daha fazla mükemmel olmaktan ya da daha fazla e, özgür olma e, dürtünüzden ya da daha fazla görünür olma e, dürtünüzden ne yapmalısınız? Kaçınmalısınız. Belki de bu tarihlerde birazcık daha dil kalıplarınızın iyileştiği, daha çok hedeflerinizin belirlediği, daha çok çevreye katılabileceğiniz bir yeni ay sizlere eşlik ediyor olacak. İkizler Burcu'na baktığımız zaman İkizler Burcu aslında farklı bir bakış açısı, farklı hedeflerden sapma, gelecekle ilgili kaygı, taşınma, aile ve aile bireyleriyle ilgili bir takım konu başlıkları. Burada ne yapmak lazım? Başkalarının bakış açılarına da önem vermek lazım. Değişimi alıp kabul etmek lazım ve gelecek kaygısından uzak durmak lazım. Yükselen Yengeç burcuna baktığımız zaman e, belki kısa seyahatler, kardeşler, e, okul vesaire gibi kısa yolculuklar ve iletişim, daha perspektif, daha böyle farklı kültürlerle e, bir arada olma, e, sürpriz gelişmeler, hayatınızda sürpriz gelişmeler e, olabilir. Belki e, eğer hukuki anlamda bir takım e, beklentiniz varsa, yüksek öğrenim alanıyla alakalı ya da yurt dışı ile ilgili bir takım konularınız varsa bunlarla ilgili güzel haberlerin de aynı zamanda geleceğini söyleyebiliriz. Yükselen Aslan Burcu'na baktığımız zaman biraz para ve gelir ve değerlerinizin sizi sarsabileceğini ve bu konuda gerçekten zorlanabileceğinizi, finansal düzenleme ve bütçe planlamasının sizin hayatınızda iki hafta boyunca ön plana çıkabileceğini söyleyebilirim. O yüzden harcamalarınıza ne yapmak lazım? Dikkat etmek lazım. Yükselen teraziye baktığımız zaman geçmiş ve geçmişle alakalı gizli meseleler, karmik etkiler, içsel arınma aslında sizlere çok iyi gelebilecek şeylerden bir tanesi. Zaten hmm, Şanslısınız, o kadar da söyleyelim, şanslısınız. O yüzden gündelik hayatınıza odaklanmanız, sağlığınıza odaklanmanız e, ve hmm, düşüncelerinizde boğulmamaya özen göstermeniz sizler için e, önemli. Yükselen Akrep Burcu'na baktığımız zaman e, belki sosyal çevreniz, arkadaşlıklar, gruplar ve hedeflerle ilgili iletişim trafiğiniz bu tarihlerde artabilir. E, yeni projeler, yeni başlangıçlar, yeni hedef belirlemeler olabilir. Arkadaşlarınızı yargılamaktan e, ve sürpriz gelişebilecek ayrılıklardan, e, ayrılıklara karşı e, sakin olmanızı özellikle tavsiye ederim. Yükselen Yay burcuna baktığımız zaman e, kariyer, toplum önündeki görünürlüğünüz, belki ünvanınızla ilgili e, gerçekten sizi e, yukarıya çıkarabilecek, memnun edebilecek bir takım iyileşmeler söz konusu olabilecek. E, abartılı ya da büyük sözlerden kaçınmanızı özellikle tavsiye ederim. Orta yolda gitmek sizlere katkı sağlıyor olacak. Yükselen Oğlak Burcu'na baktığımız zaman seyahat, eğitim, inanç ve felsefe gibi konular gündem konunuz ve bununla ilgili sürpriz gelişmeler, sürpriz kararlar ve sürpriz iletişimler olabilir. Ee, yükselen Kova'ya baktığımız zaman hmm, ortak gelirler, miras ve dönüşüm e, projeleriniz gündemde olabilir ve ortaklıklarla ilgili konularda eleştirisel olmaktan uzak durmanızı tavsiye ederim. Yükselen Balık burcuna baktığımız zaman ilişki, evlilik ve ortaklık ve bununla ilgili bir takım yaraların ve hayal kırıklıkların e, gündeminde olabilir. Beklentinizi bir takım şeyler karşılayamayabilir. O yüzden anlık kararlar vermemeniz sizin için çok pardon e, önemli olabilir. Evet, gökyüzü hareketine bakacak olursak yirmi iki Ağustos'ta aslında Güneş bugün itibariyle Başak Burcu'na geçti. Ee, yükselen burcunuza etkilerini eğer öğrenmek istiyorsanız aslında ritüel değişim ve dönüşümde gökyüzü hareketlerini e, kısa da olsa e, Başak Burcu e, yeni ayın etkilerini de hmm, paylaştım. O yüzden e, oradan ne yapabilirsiniz? Siz YouTube abonelerimizi de e, ritüel değişim ve dönüşüme aslında bekliyorum. E, oradan da takip etmeniz beni gerçekten e, mutlu edecek. Yarın itibariyle de aslında üç gün boyunca e, hayatımıza giren e, Başak Burcu'nun e, etkileri e, hayatımızda şu anda mevcut. Ama yarın itibariyle de daha iyi bunu hissediyor olacağız. Eğer kilo ile ilgili sorununuz varsa e, diyete başlamak için e, gerçekten önemli bir dönem. Yeni bir düzen kurmak istiyorsanız, taşınmak istiyorsanız, evinizden evinize satmak istiyorsanız e, gerçekten iyi, ideal zamanlardan bir tanesi. E, sadece içinizdeki e, karşıt bakış ya da eleştirisel, yargısal tarafların e, gündelik hayatınızda uyanıp hedef ve ideallerinize ya da e, sizinle yol olan e, arkadaşlarınıza diyelim, e, farklı bir e, bakış açısıyla bakmamakta ya da isyancı olmama, olmamakta fayda var. E, şu da olabilir, özellikle e, yirmi üç Ağustos yeni ay ama birazcık sert bir yeni ay tabii ki. E, şunu da söylemek lazım. Bu yeni ayda aslında toplumsal olarak kanun ve adalet konularıyla ilgili bir takım e, isyanlara da e, ya da e, tanıklık edebiliriz. Bu tür e, topluluklarda e, olabilir. Ve yirmi beş Ağustos tarihine gelecek olacaksak eğer, Venüs e, on dokuz Eylül'e kadar artık yazı bitiriyoruz. Eylül'e giriyoruz. E, koskoca iki bin yirmi beşin de hemen hemen e, yazını bitirdik. Ve Aslan Burcu'na geçecek ve gerçekten romantizm konusu, çocuklarla ilgili konular, içinizdeki o neşe, kaybettiğimiz neşe, inşallah kaybettiğimiz neşe ya da kaybettiğiniz e, hayal kırıklıklarınızı şifalandırabilecek diyelim. E, sevgi, güzellik konuları, belki e, kendi görüntünüzü belki bu tarihlerde e, değiştirmek isteyeceksiniz ve güzel romantizm e, konuları gündemde olacak. Belki bu bize sonbahara geçerken çok da iyi hissetmemizi umarım sağlar.
O yüzden e, belki bir sanatçının hayatımıza dokunuşu, e, belki bir adalet konusu, romantizm e, ve e, uzun zamandır beraber olduğunuz bir insanın evlilik teklifi yirmi yirmi beş Ağustos, yirmi beş yirmi yedi Ağustos sonrası sizlerin ruhuna çok iyi gelebilecek ve koskoca bir Ağustos'u artık kapatıyor olacağız. Ve sonbaharın girişiyle beraber artık bir Eylül itibariyle on üç Şubat iki bin yirmi altıya kadar e, Satürn Balık burcuna geçiyor olacak. E, ve Balık burcunda ilerlemeye başlayacak. Bu birazcık da maalesef su ve sel felaketlerini de tekrardan e, ve suyla ilgili problemler, suyla ilgili kısıtlamalar, bunu zaten iki bin yirmi beş yılı gelmeden önce söylemiştik. E, birçok astrolog da söyledi. O yüzden e, gerçekten evinin böyle deniz kenarı olan ya da göl ve nehir yakınlarında olan yerlerde bir takım sorunlar yaşanılabilir ya da alt zemini e, gerçekten e, su olan, alt zeminin sağlam olmadığı binalarda da bir takım problemlerin yaşanılabileceği duyulabilir. iki Eylül itibariyle de Merkür artık iletişim burcu, e, ticaret dediğimiz nokta, e, zeka küpü Merkür on sekiz Eylül'e kadar Başak Burcu'nda ilerliyor ve daha çok analitik düşünebilen, daha çok e, hızlı düşünebilen, daha bilgilerin aktığı, daha organize olduğumuz, daha projeleri hayatımıza geçirdiğimiz bir e, dönemden geçiyor olacağız. Ama üç Eylül'de iletişim, e, internet, ondan sonra hmm, beklenmediğimiz bir takım gelişmeler topluluklarla da olabilir, dalgınlıklar olabilir veya e, elektronik ve ilgili kazalar, yani e, ulaşım, elektrikle ulaşım yaptığımız bir takım kazalara da maruz kalınabilir. Bunlara ne yapmak lazım? Dikkat etmek lazım.
Ve aynı zamanda e, aşırıya kaçmamak lazım. Öfke, anlaşmazlıklar söz konusu olabilir. E, o yüzden hemen hemen yedi Eylül'e kadar birazcık daha dikkat etmemiz gerektiğini aslında e, gökyüzü bizlere söylüyor. yedi Eylül'de de Balık burcunda bir dolunay olacak ve ay tutulması olacak. Tekrardan dişil enerji hakimiyetinin gündemde olduğu ve bizim için on beş günün on beş günün önemli olduğu ve bu etkileri daha ilerleyen iki bin yirmi altının Nisan ve Mart aylarında görebileceğimiz, e, emeklerimizin özellikle karşılığını görebileceğimiz bir e, Balık burcu yeni ayını eşlik ediyor olacağız. Aynı zamanda dolunayını eşlik ediyor olacağız. Ve bunu da daha sonra sizlerle tekrardan e, burada yorumluyor olacağım. Umarım beğenmişsinizdir. E, beğenmeyi, yorum yazmayı, paylaşmayı, kanalımıza yeni kişileri, yeni ziyaretçileri davet etmeyi seçen herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle, sevgi ve saygılarımla.